Beş yıl önce başlamış olsaydım şimdiye ne kadar yol kat etmiştim diye pişman oldum. Çünkü ben
Adamın birisi Cenab-ı Allah'tan erkek evlat istiyor. Yana yakıla, gözyaşlarıyla tam kırk yıl dua etmiş. Allah'ım bir erkek evlat. Yok. Allah'ım ne olur bir erkek evlat. Kanlı yaş. Yok. Erenlerden bir tanesinin dikkatini çekiyor. Ya Cenab-ı Allah bu kadar samimi duayı reddetmez. Acaba bunda ne iş var? Niye kabul edilmiyor? O gece rüyasında o kulun dua defterini göstermişler ona rüyada. Evet, kırk yıldan beri her gün dua ediyor. Dua, dua, her gün dua ediyor. Ama bir de açıklama kısmı var duanın. O dua kısmı, açıklama kısmı hala evlenmedi, hala evlenmedi, hala evlenmedi yazıyor. kırk yıl evlenmemiş adam Allah'tan erkek evlat istiyor. Allah'tan bir şey istiyorsan sebeplerine tevessül edeceksin. Ondan sonra elinden geleni ortaya koyacaksın. Ondan sonra dua edeceksin. Erkek evlat istiyorsan önce evleneceksin helalinden, ondan sonra Allah'tan isteyeceksin. Duanın adabı da budur. Biz Müslümanlar yapmadığımız bir şeyi veya yapamayacağımız veya yapmak istemediğimiz bir şeyi Allah'a havale ederiz. Allah'ım Müslümanları kurtar. Allah'ım Müslümanları kurtar. İyi de sen adım atacaksın önce. Üzerine düşeni yapacaksın.